מײַן דעם מוס טאַפֿאַ oh no Só عليك يا

Aleyke ya seyyidena, ya Resulallah. Aleyke ya seyyidena, Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Ramazan-ı Şerifiniz mübarek olsun. Rahmet günlerini geride bıraktık. Mahfiret günlerinin içerisindeyiz. Ramazan-ı Şerif'in artık son haftalarına, son günlerine erişeceğiz. Rabbim inşallah feyziyle, bereketiyle karşıladığımız bu mübarek ayı cümlemizden hoşnut ve razı eylesin kıldığımız namazları, yaptığımız hayır hasenatı, okuduğumuz Kur'an tilavetlerini, Kur'an mukabelelerimizi eden en güzeliyle makbul eylesin. Dualı bir aydayız. Kur'an'ın indiği, orucun farz olduğu ve bunların müjdelendiği aydayız. Ve her iki ibadeti hem Kur'an okuma ibadetini hem oruç tutma ibadetini aynı anda yapanların bambaşka duyguda içerisinde yaşadığı kendisine ve ailesine tüm insanda yaşattığı çok özel bir zaman dilimi içerisindeyiz. Rabbim inşallah bu feyzi, bereketi kalbimizde, ruhumuzda taşımayı, gecesiyle, gündüzüyle Ramazan-ı Şerif'i en güzel şekilde değerlendirmeyi hepimizde, hepinize nasip eylesin. Kur'an dedik, Kur'an indiği ay dedik, öylesi Kur'an'dan ayetler okuyalım. Bugün Kur'an-ı Kerim'in Ali İmran Suresinin 133. ayetinden başlayarak 140. ayete kadar inşallah okumayı murad ediyorum. Bugün gönlümüzden böyle geçti. Rahman, Rahim, Allah'ın adıyla diyerek okumaya başlıyoruz. Buyursunlar. Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. وسارعوا إلى مغفرة من ربكم وجنة عرضها السماوات والأرض أعدت للمتقين الذين ينفقون في السراء الذين إذا فعلوا فاحشة أو ظلموا أنفسهم ذكروا الله فاستغفروا لذنوبهم ومن يغفر الذنوب إلا الله ولم يصروا على ما فعلوا وهم يعلمون الأنهار خالدين فيها ونعم أجر العاملين قد خلت من قبلكم سنن فسيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة المكذبين هذا بيان وهدى وموعظة للمتقين ولا تهنوا ولا تحزنوا وأنتم الأعلون إن كنتم مؤمنين صدق الله العظيم allah Allah Teala bize nasıl olmamız gerektiğini en güzel anlatıyor Kur'an hakiminde. Gevşemeyin, üzülmeyin. Eğer inanıyorsanız en üstün sizsiniz buyuruyor. Allah'tan ümidini kesen, kendi kendine ruh dünyasında, gönül dünyasında, yaşam enstantinesinde, yaşam planlamasında kendini aşağı doğru çeken Ümidini yitiren insan gücünü azaltan insandır. İnanıyorsanız en üstün sizsiniz. Ticarette de böyle, cemiyette de böyle, siyasette de böyle. Hayatın her alanında Allah Celle yüksek düşünceyi özümlememiz gerektiğini, kendimizi sözlerimizle yıpratmamamız gerektiğini, kendi kendimizi aşağı çekmememiz gerektiğini bu ayet-i ne güzel anlatıyor. Medline, manası manasıyla Kur'an'da okumak lazım. Kur'an ayetlerinin manası hemen KC'de yazdı. Allah kabul etsin. İnşallah bu ayetlerin sırrını emeği nasip eylesin. Demek ki bir kötülük işlediği zaman onlar kendilerine haksızlık yaptıkları zaman Allah'tan günahların affı için bağışlanma dilerler diyor. Allah'tan başka günahları kim bağışlayabilir ki? وَلَمْ نُصِرُ عَلَى مَا فَعْلُوهُمْ يَعْلَمُونَ yaptıkları şeyi bile bile ısrar ederek devam etmedikleri sürece allah Teala onların günahlarını bağışlar. Onların mükafatları da cennetlerdir, Allah'ın mağfiretidir diyor bu ayet-i kerimeler. Ne güzel rahmet günlerini, mağfiret günlerini eda ettiğimiz şu günlerde ne güzel Rabbimiz bize bu nimetleri, bu müjdeleri haber veriyor. Allah kabul edesin, niyetlerimizi makbul edesin. Sevgili dostlar, Ramazan-ı Şerif boyunca hep orucu bozanları konuştuk. Orucu bozmayanları hiç konuşmadık. Farkında mısınız? Orucu neler bozmuyor? Dedikodu yapmamak orucu bozmuyor. Yapmak değil, yapmamak. Düşeni yerden kaldırmak orucu bozmuyor. Güzel konuşmak orucu bozmuyor. Hayır yapmak orucu bozmuyor. Hayırlarda koşmak, öncü olmak, başkalarının da hayrına vesile olmak orucu bozmuyor. İstişare etmek orucu bozmuyor. Sabırlı olmak orucu bozmuyor. Başkasının yardımına koşmak orucu bozmuyor. Yetimin başını okşamak, onun derdini gidermek, onun derdine derman olmak orucu bozmuyor. İşte orucu bozmayanlar bunlar. Orucu bozanları konuşuyoruz. Orucu destekleyenler bunlar. Hayır, hal, hatır sormak, nasılsın, iyi misin demek, başkasının hayrına konuşmak, konuşabilmek, onlar için hayır murad etmek, devleti, milleti, insanları yöneten patronları, iş insanlarını, siyasetçileri, belediye başkanlarını, yetkilileri dualarla güçlendirmek orucu bozmuyor. Aleyhde konuşunca ne oluyor? Kendi dallarımızı kesiyoruz. Kendi bildiğimiz, çıktığımız ağacı dalından kestiğimizde kendimiz aşağı düşeriz. İçinde olduğumuz uçağa, içinde olduğumuz arabaya, içinde olduğumuz ülkeye aleyhte bir şeyler söylediğimizde katkı mı olur? Zarar mı olur? Zarar fayda analizi yaptığımızda, değerlendirmesi yaptığımızda bize faydası olan şeyleri yapmaya çalışacağız. Aziz dostlar, Ramazan-ı Şerif'te oruçlu olmamız hasebiyle az konuşmayı hatırladık dedikodu yapmamayı hatırladık. Kötü konuşmamayı hatırladık. Küfür asla etmemeyi hatırladık. Yaşıyoruz çünkü. Oruçluyuz diye kendimizi tutuyoruz. Ne mutlu bize. Oruçlu halimiz meleklerle olan halimizi kıyasladığımızda çok yaklaştırıyor bizi. Çünkü günahsızlaşıyoruz. Allah Teala bir ay bize özel bir Ramazan elbisesi giydiriyor. Dedikodusuz, kazasız, belasız, keyifli, muhabbetli, sevgi dolu bir kıyafet giydiriyor. Bu kıyafeti niye üstümüzden çıkarıyoruz ki? Mübarek Ramazan, mübarek 11 aylar diyelim. Ömrümüzü güzelleştirelim. Öyle bir ömür yaşayalım ki bayramımız, ahiretimiz olsun, cennet olsun. Böyle olsa daha güzel olmaz mı? Ne güzel camiler süslendi, Allah Allah nidalarıyla, salatu umniyelerle, ilahi ve kasidelerle camiler tezyin oldu. Ölürler huzur buldu. Aşırlar okundu, mukabeler okundu, hatimde namazlar kılınıyor. Ne mutlu, ne mutlu, ne mutlu size, ne mutlu bize, ne mutlu ülkemize. Duayı vesile, tevhide vesile ikramlar geldi. Ne güzel, ne güzel hal. Allah bu halin üzerinde daim olmayı hepimize nasip eylesin. İnşallah mukabelemizi takip ediyorsunuzdur. Her gün cüz cüz Ramazan-ı Şerif'in 30. gününe kadar mukabelemiz okunuyor. Kur'an ayında, Ufran ayında çok Kur'an okunan bir ay, çok bağışlanmanın olduğu bir ay, bu ayda onu okuyup metninden, manasından istifade edip hayatımızı güzelleştirmek bize yakışmaz mı? Yakışır. Affedici olmayı Kur'an bize öğretir. Kur'an bir insanın gönlüne düştü mü artık Kur'an'la beraber yaşar. Onun koruması, karantinası altında olur insan. Allah bu korumayı, bu muhafazayı üzerimize alabilmeyi hepinize, hepimize nasip eylesin. Şu camilerde Ramazan boyu okuduğumuz Salat-ı salatı salat Tekbir ile beraber okuyalım istiyorum. Bugün böyle geçti gönlümden. Zira mukabele başlayacak diye programımızı Kısa tutuyoruz. Belki mukabele öncesinde abdest alıp başörtü denize alıyorsunuzdur. Takkenizi takıyorsunuzdur. Biz okuyoruz diye sizi oradan takip ederken aynı aşk, aynı şevk ile bizimle beraber okuyacağınız için cuma programlarını kısa tutuyoruz ki mukabele rahat rahat başlayabilirsiniz. Zira 45 dakika ortalama mukabele sürüyor. Mukabelede asıl olan ezbere okunmasıdır. Yani Kur'an-ı Kerim'i karşıda kabul eden birisinin olması ya da birilerinin olması, bir de okuyan ve dinleyenin bunu dinliyor olabilmesi, okuyabiliyor olması gerekir. Allah hamdolsun. Yıllardır okuyoruz. Allah okumaktan mahrum etmesin bizi. Her sene Kur'an-ı Kerim'i okuyan ve okutan insanlardan, kullardan olabilmeyi hepinize, hepimize nasip eylesin. Gelin Salat-ı Kebir'i okuyalım, Salat-ı Ömmi'yi okuyalım. Bugün programımız böyle şenlensin inşallah. Allah Yeah. when so be <applause> بسم الله الرحمن الرحيم. <applause> إنا نحن نزلنا عليك القرآن فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم اثما او كفورا واذكر اسم ربك بكره واصيلا ومن الليل فاسجد له وسبح ليلا طويلا إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا نخلقناهم وشددنا أسرهم وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا إن هذه تذكرة فمن شاء

يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما صدق الله العظيم. آمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين يا رب العالمين نيمتي لرحمتي لبركتي لقرآني لجلن جهنم دن آزاد ومجن دليل رمضان الشريفي جمنا نماز هش نور الرازئي Namazlarımızı, niyazlarımızı, hayır ve hasenatımızı kabullerin en güzeliyle makbul Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin. Bizleri hepimizi affettiğin, bağışladığın kullardan eyle. İnsanlık alemine huzur nasip eyle. Savaşlar dursun, kalpler huzur bulsun, devletler sükunet bulsun. Allah'ım senin yarattığın biricik varlık olarak dünyaca insanca yaşayabilmeyi huzuruna yüzü ak olarak gelenlerden olabilmeyi hepimize nasip eyle. Ticaretlerimizi hayırlı, bereketli ticaretlerden neyle Helalinden kazanıp helal yerlerde harcayabilmeyi cümlemize nasip eyle. Doğruluk üzere, istikamet üzere bizleri var eyle ya Rabbi. Bizleri ne merde ne namerde hiçbir ferde muhtaç etme. Kapından başka kapıya gönderme ya Rabbi. Rabbena atina fid dunya hasene ve fil ahireti hasene وقنا عذاب النار انك لا ترد الفقراء وقفنا ببابك استجب دعاءنا ودعاء المسلمين في هذه الساعه وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين الفاتحه اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل محمد بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين اياك نعبد واياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين انعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين Allah kabul etsin sevgili dostlar. İnşallah saat 12'de başlayan mukabelemize bekliyoruz. Hafta inşallah burada sizlerle Kur'an sofrasında, cuma sohbetinde buluşmak üzere. Herkesin de her şeyin sahibi Yüce Rahman'a emanet olun. Allah'a ısmarladık.